Hadi bugün gelin hep birlikte hazır zeytinli kekikli bagetimizin içine bir şeyler hazırlayıp karnımızı doyuralım.
Melih arkadan beni taklit ediyor. Böyle bir ekmeğim var. Fileden aldım bunu. Bununla sandviç yapacağız. Bugün başka yemeğimiz yok. O yüzden bence böyle büyük bir ekmek yiyebiliriz. Buralarımız var.
Önceden yıkamış mıydık onları?
Evet. Ya zor bir ekmek gerçekten. Şöyle ricotta peyniri koyacağım. Ah.
Ah!
İş kazası arkadaşlar.
Ricotta hakkında çok ilginç bir bilgi vereyim mi?
Ver.
Hiçbir yiyeceğin israf edilmediği İtalyan tutumluluğunun bir sonucuymuş. Peynir midir diye merak ediyorsanız bir nevi peynirdir. Provolone gibi diğer peynir türlerinin yapımından arta kalan sıvı olan peynir altı suyundan elde edilen bir peynir yan ürünüdür.
Türkiye'de de böyle peynirler var. Keş peyniri mesela.
Yani protein açısından bayağı bir zengin.
Tamam, çok koyamadım çünkü biraz sürmek zor. Şöyle Sırbistan'dan aldığımız bir ajvar sos var. Açtım.
Bunları ısıtacak mıyız en son? Yoksa soğuk mu yiyeceğiz?
Sence ben soğuk yeriz diye düşündüm ama.
Soğuk da olur. Hemen mi?
Marullarımızı koyalım. Olur. Dana kaburga fümelerim var. Onlardan koyalım.
Ne kadar da hızlı toparlıyorsun ortamı.
Bunlar da protein olsun diye. Şöyle alıyorum, görünüyor muhtemelen. Biberlerimiz var.
Benimkinde salatalık turşusu koyayım.
İnanılmaz <laughs> güzel bir acı kokuyor. Bence bu biraz mayonez ister, biliyor musun?
Getireyim mi?
Getir.
Bana şundan koyar mısın?
Hatta ranch getir. Ranch sosumla kendi sandviçimi bitiriyorum. Size de göstereyim mi? Benim sandviçim hazır. Şimdi Melih'inkini hazırlayalım.
Bunu denemediyseniz bu arada mutlaka deneyin. Tatlı ekşili ama efsane güzel.
Şimdi Melih ketçap istedi. Şöyle. Evet, domatesler düştü olsun. Dışına da bayağı peynir bulaşmış. Arkadaşlar her şey estetik değildir. Hiçbir şey estetik olmak zorunda da değil.
Tadı iyi olsun yeter.
Ama lezzetli. Şöyle koyayım onu kenara.
Ve
Böyle bizim sandviçlerimiz hazır. Bunları biraz ısıtıp tüketeceğiz. Bence bayağı lezzetli ve protein açısından da doyurucu sandviçler oldu. Siz de deneyebilirsiniz böyle elinizdeki malzemelerle. Denerseniz afiyet olsun.
afiyet olsun.